Ünlü oyuncular Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden yeni bir reklam kampanyası daha. Ünlü aktör Murat Yıldırım Teşkilat dizisi ve Nefes Yer Eksi iki filminin yanı sıra peş peşe rol aldığı reklam filmleriyle de adından söz ettiriyor. Murat Yıldırım iki yıldır dizi projesinin yanı sıra giyim firması Süvari İnşaat Şirketi Rams ve otomobil markası Renault'un reklam filmlerinde rol aldı. Rol aldığı reklam kampanyaları büyük ilgi gören Murat Yıldırım şimdi de eşi İman Elbani ile Fuluz Holding'in reklam yüzü oldu. Yönetmenliğini Serdar Eren'in üstlendiği reklam filmi önümüzdeki ay ekrana gelecek. Aldığı başarılı geri dönüşler nedeniyle reklam verenlerin gözdesi olan yakışıklı oyuncu ve eşi yakında Birleşik ama Arap Emirlikleri'nde çekilecek olan Dubai menşeli bir teknoloji markasıyla da reklam filmi çekecek. Ünlü çiftin bu reklam filmi içinde bir milyon dolar tutarında ücret alacağı da kulislerde konuşuluyor. Bir diğer iddia ise ünlü ismin eşinin hamile olduğuydu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.